Evet, nasıl sığarız ya?
Ay.
Ağlamam. Bak sen biraz kucağa oturacaksın ha. Aslında benim götüm büyük şöyle sığdı. Sığdık. Aa iyi sığdık.
Oh.
Oo. Kalsın. Bir şey atayım. Ahmet ben yabancı değilim Ahmet.
Ha?
Ben yabancı değilim abi.
Ben senin kirvenim.
Ben onun kirvesiyim oğlum, bana bir şey olmaz.
Ahmet'in
<laughs>
Ahmet'in dikkatini dağıt.
Abi gülmeye başladı. Anlıyorum sizi o yüzden.
Bunu sevdim.
Çek inelim bu noktadan sonra.
Ya neden on beş saniye bekliyorsun? Yerine götürmüyorsun.
Bir şey dersiniz diye biraz bekleyeyim dedim ama neyse. Bunu sevdim.
Ay çok iyi ya. Nereden